Muğla'da koronavirüs nedeniyle yoğun bakımda kalan ve doğum gününde uyanan 60 yaşındaki hasta 2,5 ay sonra alkışlarla taburcu edildi. Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşamını sürdüren 60 yaşındaki Zehra Akar, koronavirüs testinin pozitif çıkması sonucu tedavi altına alındı. Durumunun ağırlaşması üzerine entübe edilen Akar'ın tedavisi yaklaşık 2 ay bu şekilde devam etti. Uzun süredir tedavi altına alınan Zehra Akar doğum gününde uyandı. Bunun üzerine Akar'ın 2 gün sonra da hastanede doğum günü kutlandı. Yaklaşık 75 gün sonra hastaneden taburcu olan hastayı Covid servisi çıkışında ailesi ve sağlık çalışanları alkışlarla karşıladı. Doğum gününde tekrar dünyaya geldiğini söyleyen Akar mutluluğunu dile getirdi.
Doğduğum gün tekrar dünyaya geldim. Doktorların, hemşirelerin, personellerin kim baktıysa hepsine çok teşekkür ederim. Çok güzel ilgilendiler, çok güzel baktılar. Onların çabasıyla, kendi çabamla iyileşmeye çalıştım.